Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün kapıma birisi geldi. Kapı tok tok diye aşağıdan zillen değil, ellen çalındı. Ellen çalınınca e, ben apartmandan komşularımdan biri zannettim. E, çünkü birinin annesi geldi, sağ olsun yemek yaptığında ara sıra bana da gönderiyor. Onlardan biri e, zannettim. Kapıyı açtım. E, başörtülü, boylu poslu bir kadın. E, çocuklar için para topluyoruz. Zor durumda fakir çocuklar için para topluyoruz, verir misiniz dedi. Hayır dedim. E, karşı komşu evde mi dedi. Karşı komşuyu takip etmiyorum ben, bilemiyorum dedim, gönderdim. Şimdi bu gelen e, kimdir derseniz bana, valla it midir, mit midir bilemiyorum. Büyük bir olasılıkla ikisi birlikte olabilir. E, itlerin bir kısmı mitle çalıştığı için hem it hem mit olabilir. E, neden söylüyorum bunu? Bunun için iki üç nedenim var. Bu tip para toplamalar Avrupa'da oluyor. E, Paris'te de yaşadım ama e, bunlar daha çok ellerinde makbuzla e, camiler için para toplama e, işine giriyorlar. E, Fransa'daki ya da Almanya'daki camiler için böyle şeyler yapıyorlar. Çocuk için para toplayan Avrupa'da pek yok. Neden yok? Çünkü Avrupa'da çocukların paraya ihtiyacı yok. Yani bir şekilde aileye her durumda bakılıyor. Yani bakmayın siz televizyonda o palavracılara, şunlara, bunlara. Bir ailenin hiçbir geliri yoksa, sıfırsa, ev kirası, Almanya'yı anlatayım, bu Almanya'da başıma geldi. Ev kirası sonuna kadar ödeniyor. Kaç liraysa. Tabii bir beş bin liralık evden falan, köşkten möşten bahsetmiyorum. Onu kastetmiyorum. Bir şekilde hepsi ödeniyor. Ayrıca aile yardımı yapılıyor. Ayrıca çocuk yardımı yapılıyor. Ayrıca e, böyle durumda olanlar, sıfır gelirde olanlar e, yüzde yüz sağlık ocaklarından, yüzde yüz e, her şeyden, Fransa'da trafik dahil olmak üzere, metro, otobüs, e, metrobüs dahil olmak üzere her şeyden faydalanıyorlar ve bu e, giyecek, yiyecek yardımı dahil olmak üzere ortalama asgari ücret noktasına geliyor. Nedir bu? bin beş yüz seksene yakın, bin beş yüz elli sekiz Fransa'da sanıyorum, bin beş yüz seksen civarında da Almanya'da e, olması gerekiyor. Yanılıyor olabilirim e, ama yani otuz euro oynar, fazla fark etmez. Böyle bir yardım alıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim. beş yüz ev kiranız olduğunu düşünün. Karı koca olduğunuz için yedi yüz elliye yakın devlet veriyor. bin iki yüz elli. Tabii geliriniz olmadığı için atıyorum elektriğinizin hemen hemen yarısını ödüyorlar başvurduğunuz takdirde. İşte yol parasında, sağlık sigortası, şunu bunu falan filan bir, bir şekilde gerek duymadan ödeniyor. Çocuk için ayrı para alıyorsunuz. Bu çocuk sayısına göre değişiyor. Yani bunu niye uzattım? Çünkü Almanya'da çocuk için para toplanmaz. O yüzden bana böyle birisinin Almanya'da çocuklar için para topluyoruz demesi olduğu gibi palavradan ibaret. İkinci neden, alt komşuya sordum. Ee, Alt komşu bir euro vermiş ama makbuzumuz yok demiş. E, oysa bu, Almanya'da bu tip para toplamalar çok ciddi bir e, suç. Yani ihbar ettiğimiz şekilde çok ciddi bir suç. E, en azından makbuzu olup kendisini kanıtlaması gerekiyor. Makbuzu olmaması, MİT makbuzu unutmuş vermeyi. Üçüncüsü, beni bulup ne yapacak? Gelip öldürecek mi? Sokakta da öldürebilir. Niye kendisini böyle deşifre ediyor? E, o kadarını anlamadım. Herhalde e, taşındığım için, taşındığımı da daha önce belirttiğim için yeni adresimin tam sabit e, adresine yani emin olmak istemişler. Oysa ben e, eğer E-Devlet'i kullanabilseydim e, pasaportumu çıkartmak için e, karakola gidecektim. Adresimi de onlara verirdim. Çünkü eski adresim, Fransa'daki adresim onlarda var. E, nereden biliyorum? Çünkü Türkiye üzerinden Fransa'daki adresime e, Fransız polisi göndererek benim ifademi aldılar. Yani e, böyle bir yol e, geçerli. İşte mahkeme başsavcılığa yazıyor. Başsavcılık Adalet Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Fransa Adalet Bakanlığı, o Fransa'daki bulunduğum bölgenin valiliğine, o karakola, karakol benim eve makbuz getiriyor. Bir evrak getiriyor, makbuz dediğim evrak getiriyor ve şu gün şu saatte lütfen gelin ifadenizi alacağız diyor. Ve ben böyle bir şekilde ifade verdim. E, o yüzden verirdim ben size adresimi. Böyle bir e, dolambaçlı yol e, izlemenize gerek yoktu. Ama ben bunun için tedbirimi aldım esasında. İki nedenden dolayı aldım. Bir stüdyoda e, her gün e, önemli malzemelerimi yukarı kata taşımak gibi bir e, şeyden kurtulmak için buraya bir kamera, stüdyoya bir kamera, güvenlik kamerası yerleştirdim. İkinci kamerayı da yukarıya, kapıya yerleştirdim. İkinci kameramın nedeni de gene evdeki bir takım e, malzemelerim, videolar için falan filan, evde de video çekiyorum. Ama esas e, evdeki malzemelerim güven şey, kameram güvenlik içindi. Orada da bir güvenlik kamerası var. Şimdi bu kadının e, mitten midir, itten midir, hem it hem mit midir bilmiyorum ama e, o kameradaki görüntülerini bir takım arkadaşlara e, ve e, resmi makamlara bildireceğim. O yüzden herhalde onlara bir hesabını verir. Ne için bu şekilde makbuzsuz para topladığına dair. Çünkü bu bir dilencilik yolu da değil. Bu dilencilik Avrupa'da ev ev yapılan bir şey hiç değil. Fakat acemi birini göndermişler. Nereden anladım? Hem e, titrek sesli, e, yani ürkerek konuşuyordu. Bir deneyimi yok para toplama konusunda. MİT o konuda yetiştirmemiş. Bunlar tabii MİT dediğim MİT'in resmi görevlileri değil. MİT'in kullandığı itler oluyor kendileri. Bu şekilde de bir eğitim almıyorlar yani.
Sen biraz dil, dilen bakayım eğitimi yoktur herhalde. Ne bileyim ben e, tek kolu, tek bacağı olmayan bir e, yürüyüş şeklini öğrenmemişlerdi. Çünkü ben bunu beş yaşında yaşadım. Ali'nin çok hoşuna gidiyor bu. Ali de bir takım e, televizyon programlarında anlatırken beni böyle bizim aptal diye anlatıyor. Hakikaten aptallık yaptığım. beş yaşındayım, daha ilkokula başlamamışım. Bayram sabahı önce şekerleri ben alacağım diye, daha doğrusu daha çok şeker alacağım zannedip, çikolata alacağım zannedip erkenden kalktım böyle. Kapı çaldı. Ben de gittim açtım ki bir adam karşımda, bir eli yok, bir bacağı yok. Yani kol yok, bacak yok, e, dileniyor. beş yaşındasın da ilk defa böyle kolsuz, bacaksız uzaylı gibi bir adam görmüşüm. Gittim e, komodin şeyde bu, bu eski salonlarda vardı ya işte tabak çanak kullandığınız, misafir geldi mi kullanılan tabak çanakların olduğu e, şeyin üstünden verdiğim para şaka değil, yüz lira. Sene altmış iki yani altmış iki ya da altmış iki buçuk. İlkokulda değilim yani daha. Ali yeni başlamış ilkokul bire. E, verdim. Sabah kahvaltı herkes kalktı, kıyamet koptu. Nerede bu yüz lira diye babam son para olarak onu da e, oraya koymuş. Bayramı o parayla geçireceğiz yani. yüz lira da altmış ikide fena para değil ama olsun son paramız yani. Ben hemen vallahi ben yapmadım deyince benim yaptığım anlaşıldı tabii. Neyse yani dilenci. Fakat o dilenciye parayı verdiğimde dilenci birdenbire o tek kollu, tek ayaklı adam iki eliyle bana teşekkür edip iki ayağından beşer beşer indi merdivenleri. Aşağıda Bahattin amca var, emekli albay. Ee, çocukları da benim, birisi sınıf arkadaşım, birisi küçüğümüz. Beraber büyüdük biz bu yollarda. Bahattin amca denk gelmiş. O anlatmış babama, vallahi merdivenleri beşer beşer iniyordu Aziz Bey diye. Onun için onlar deneyimliler. Şimdi bu, bu it midir mit midir bilmediğim e, kişi titreyerek benden para istedi. Ben de kendisine ben veriyorum zaten dedim. E, bu, bu da yalan değil. Bizim Nesin Vakfı böyle bir şey yani. E, o bizim bütün e, bütün mücadeleyi bıraksak herhalde Ali ile beraber orası bizim için e, yaşadığımız sürece hiç bitmeyecek e, bir yer. Oradaki çocukların büyümesi, oradaki çocukların mezun olup iş güç sahibi olması, insan olarak yaşamaya devam etmeleri e, bizim bütün babamdan sonra bizim en büyük mirasımız. O yüzden e, biz veriyoruz zaten. Yani veriyoruz da yanlış kelime. Biz bunu yaşıyoruz zaten. Ne kadar önemi var onu bilmiyorum yani. Hiçbir şeyi kurtarmayacağını da biliyorum. Ama ailecek bir faydamız dokunduğunu biliyorum. Bu beni rahatlatıyor. Onun için it misiniz, mit misiniz? Benim kapıma gelip de böyle Fakir çocuklara yardım diye Köln'ün göbeğinde ya da ne bileyim ben Paris'in göbeğinde çocuklar için para toplamayın. Yani benden istemeyin. Çok açık ediyorsunuz kendinizi. Ee, o fotoğrafları e, yani kamerayı emniyete gönderdim. Artık tespit ederler mi, sorarlar mı, makbuzsuz nasıl para topluyorsunuz? Kardeşim in misiniz, cin misiniz, it misiniz, mit misiniz diye sorarlar mı bilemiyorum. Ama kendilerine söylüyorum, adresimi de öğrendiniz. Buyurun gelin. Ama her gelen kameraya çekilecektir. Onu da söyleyeyim. Onu da silmeniz o kadar kolay değil. Çünkü bunun çok teknik işleri var. Ve bunu da yeni nesil iyi biliyor, beceriyorlar bunu. Yani sadece bende saklı kalıp oradan bilmem neyi alıp falan filan kurtulabileceğiniz bir şey değil. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programa görüşmek üzere ya da buluşmak üzere.